Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en çok istenen karakterin beşinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Pardon, yedinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Bugün gizemlerle sıra ve gizemlerde en çok istenen Doug olmuş arkadaşlar. Şimdi sizi bekletmeden hemen söyleyeyim. Abone olun, like atın ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sadece abone olun, like atın, bildirimleri açın arkadaşlar. Başka bir şey istemiyorum. O zaman sizin için hemen videomuza geçelim. Hemen maçımıza başladık arkadaşlar. Siz dediğim gibi yine abone olun, like atın. Bir de bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hemen maçımıza başlıyoruz. Az önce arkadaşlar çiğ köfte videosu attım. Onu da beğenmeyi, izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İlk defa kanalda çiğ köfte yaptık. Tamam, Doug, e, Doug alamayız. Şimdi sekiz bit alırız ama şu an sekiz bize uzak. Uğraşamam. Hmm, kankam sen sıkıntılısın. Kanka yapma, kanka öldürme, kanka götünü. Ya hayır ya. Arkadaşlar arkadaşlar ilk maçımızı kaybettik. Çok son. Evet arkadaşlar, yine maçımıza hemen geçtik. Son iki maçımız arkadaşlar. Time for the picture. Nişancı değil o adam.
Ha kardeşim. Ha abicim merhaba.
Kankam sen nasıl bana vuruyorsun böyle?
Hay, ha, hayırlı olsun abicim öncelikle. Ee, şimdi şeyin e, trafik sigortasıyla alakalı e, yardımcı olayım diye hemen aradım.
Şimdi arkadaşlar ıı,
Onu Allah'tan kesti. on beş bin sekiz yüz elli dört lira geliyor abicim.
şimdi arkadaşlar ıı, Lily Lily bana doğru gelecek.
Yeni tescil olduğu için ilk defa mükellef ya bu araçta. Ve herhangi bir indirim de yok, cezası da yok.
Dynamike de bana doğru gelecek.
Ee, şimdi bana bu aynı e, şey İbrahim'in kartından mı gireceğiz onu bir sorayım diye aradım.
Bana doğru gelecek. Ben de. Sen keşke inşallah gelirsin. Ya niye?
O e, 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 en, en uygun taban fiyatı zaten geldi.
Kanka ya.
E, he.
Çok güzel be.
Ha, üç, üç taksite de bölü vereceğim zaten, tamam.
Shelly'yi aldık.
Sen şey Yapı Kredi'den yapıyorum İbrahim, tamam kardeşim.
Kankam yürü git.
Tamam kardeşim, hadi görüşürüz. Hadi.
Evet, güzelce alıyoruz kazayı da. Bu maçıma galibi alıyoruz. on altımızı aldık.
Gizemli. Onu satayım, gizemli olduk. Evet arkadaşlar, son maçımıza geçiyoruz.
Arın bir de benim hesabımla oynamasın.
İlk maçı kaybettik. Sonra arkadaşlar yine sus abi.
Abi son maçta.
Abi sus sus ya. Senin hesabında Doug var mı?
Byron oyna.
Hayır, onunla oynayamam.
Bilmiyorsun çünkü oynamayı.
Abicim Doug doymamı istemişler.
Arkadaşlar o zaman yorumlara yazın. Dukla mı oynamak istiyorsun yoksa
Ya bir sus abim ya.
Byron mu? Bakın arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar kendisinde Byron yok.
Abim bir sus ya. Bekleyecek beni burada. Yani kimse yokmuş.
Katmerli hazır mı?
Hazır, hadi gelin.
Hemen canımı dolduruyorum arkadaşlar. iki dakika için El Primo var orada. Fark etti yerimizi.
Soktuğumda
Uçmasın. Dolacağım.
Hemen bir şey şey yapacağım.
Güzel. Kanka git. Kanka bana saldırma. Ama arka arka ben değil. Kanka yürü. Aha böyle ölürsün.
Harbiden de bak şunu aç.
Bekleyeceğim ben Dugar. Her türlü ben tiki bekleyeceğim. Alan gelecek çünkü.
Bak hiç sevmiyorum ya arkadan.
Gelecek buraya. Ben burada bekliyorum onu.
Katmerden yiyebilir miyim?
Şimdi arkadaşlar bekliyorum. Yok burada yerim. Acaba neredeyim ben tik? Yeah ve ilk son maçımızı da kazanıyoruz beyler. Ve arkadaşlar serimizi de burada bitiriyoruz arkadaşlar. Ve bir şey, ilk önce bir üç yüz kredimizi de alalım. Bu videoda bu kadar olacak arkadaşlar. O zaman tekrar söyleyeyim. Abone olun, like atın, bildirimleri açın arkadaşlar. Sadece bu kadar istiyorum. O zaman diğer videoda hepinizi görüşürüz ve bye.